D E beş birim, F B dokuz birim verilmiş. A F'ye A birim dersek toplam A artı dokuz olur. D C'nin de A artı dokuz olması için buraya A artı dört diyelim. Soldaki ve sağdaki yamukların, e, yükseklikleri eşittir. Yamuğun alan formülüne göre S ikiyi yazacak olursak A artı dört ile dokuzu topladık. A artı on üç bölü iki çarpı yükseklik diyoruz. Bu S iki alanı S bir alanının dört katıymış. S bir alanı da burası yamuğun üzerinde bir nokta olduğundan dolayı aynı zamanda orta nokta buradaki yamuğun alanının yarısıdır. Yamuğun alanını yazacak olursak A artı beş bölü iki çarpı H'tır. Bu alanın da yarısı olduğuna göre çarpı bir bölü iki deriz. Ancak dört kat deniyor. Başına da dört yazalım. Bu şekilde sadeleştirdiğimiz zaman iki ile de dört sadeleşti. iki oldu. H'lar her iki taraftan gider. A artı on üç eşittir iki A artı on olur. Buradan A değerini üç birim olarak buluruz. Eğer A'yı üç birim buluyorsak A B uzunluğu da on iki santimetre olacaktır.